Bay Chaudhary, bir poz daha almam gerekiyor.
Neden? Ne gerek var ki?
Ufaklığın gülümsemesi gerekiyor, o yüzden efendim.
Onu sonra gülümset o zaman. Yoksa buradan sağ çıkamazsın. Yürü.
Tamam efendim.
Ne var? Bir fotoğraf için gülümsemek çok mu zor? Ha? Yeni annene ne kadar para döktüm senin haberin var mı ha? Söyle.
Bay Chaudhary,
Ha?
anne demekle anne olunmaz ki. Zorla anne olunmaz.
Bekle. Sen çocukları ne kadar seviyorsun biliyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çocukları hiç sevmem, hem de hiç. Tek istediğim bir erkek çocuk sahibi olmak. Bir erkek doğurmanı istiyorum. Eğer bana bir erkek çocuk vermezsen sana acımam, öldürürüm bilmiş ol, tamam mı? Beni anladın değil mi? Ve bunu sakın aklından çıkartma.
Sen de beni dövecek misin?
Seni neden dövecekmişim anlamadım.
Cadısın ya, o yüzden.
Aman Allah'ım. Bana iyi bak. Ben cadıya benziyor muyum? Kim sana böyle dedi?
Arkadaşım söyledi, bütün üvey anneler kötü birer cadıymış.
Hmm. Ama arkadaşın sana bir şey söylemeyi unutmuş. Cadıların kanguru gibi bacakları vardır. Benimkilere bak.
Benimkiler herkesinkiyle aynı. Öyle değil mi? Şimdi yüzüme dikkatle bakmanı istiyorum. Ben de hiç mi anneni görmüyorsun? Canım, beni annen sana gökyüzünden yolladı. Sana iyi bakmam için. Ve tabii seni çok ama çok sevmem için yolladı. Şöyle düşün. Ben buraya annen kılığında gelmişim. Şimdi bana tekrar bak. Ne görüyorsun bakalım? Bana baktığında anneni görüyorsun değil mi? Dikkatli bak.
Anne.
Çok mu geç dedin? Ortaklığı ne zaman konuşalım, yarın mı? Tamam, biz oraya gitmek istiyoruz. Para meselesi de olabilir. Konu yani, evet. Tamam. <laughs> Tamam. Neden yıldızlara bakıyorsun?
Trishna'nın öz annesine açıklama borçluyum.
Trishna'nın öz annesi sensin.
Hayır Malik. Ben onun öz değil üvey annesiyim. Sen son yirmi yılda bu önemli gerçeği unutmuş olabilirsin belki. Ama ben hatırlıyorum. Trishna'nın elini ilk tuttuğum o günü hatırlıyorum. O malikaneden kaçışımı.
Ona annelik etmek gibi büyük bir sorumluluğun altına girdiğim o günü çok iyi hatırlıyorum. Ben onun öz annesi değilim Malik. Ama iyi bir üvey anne olabilirim, öyle değil mi? Çocukcağız öyle bir adamın kızı olmayı kendi seçmedi ya. O adamla hiçbir bağ yok onun. Ya sen Malik? Seninle de aramızda bir kan bağı yok. Ama iki kızıma da son derece iyi bir baba oldun. Bu gerçeği kim inkar edebilir?
Doğru. Çok doğru. Biliyorsun, akrabalık bağı ille kan bağıyla olmuyor. Bu çok farklı bir şey.
Belki Trishna'ya haksızlık ettiğimi düşünüyorsunuzdur ama birinin onu bu hayal dünyasından çekip çıkarması gerek. Biliyorum bir süre ağlayacak, bağıracak, çağıracak. Hatta yalvaracak. Ama sadece kısa bir süre. Ömür boyu böyle gitmeyecek, zamanla her şeyi unutacak. Hayatı boyunca bana lanet okusa bile umurumda değil. Benim tek istediğim ona iyi bir ailenin kucak açmasını sağlamak.
Tabii sonuçta annesisin Padmini.
Aa, Malik, bu arada çocuğun ailesi yarın akşamüstü burada olacak. Sen de evde olmaya çalış.
Nereye gitti bu kız?
Hep bir gün Arkey'in filmlerinden birinde başrol oynayacağım diyordum. Ama annem benim hayallerime inanmıyor. Ona göre ben hiçbir zaman bunu başaramayacağım. Anneme göre ben sadece içi boş hayallerle yaşıyorum. Asla bir film yıldızı olamayacağım. O buna inanmıyor. Peki hayallerim olmadan nasıl yaşayacağım söylesene.
Bundan sonra ne olacak? Hiçbirimiz bilmiyoruz.